Merhabalar, ben öğretim görevlisi Sare Bostancı. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Manyas Meslek Yüksekokulu Özel Güvenlik Programı'nda görev yapmaktayım. Özel Güvenlik Programı ön lisans programı olarak burada eğitim hayatına devam ediyor. İki yıllık bir eğitim veriyoruz burada. Bir buçuk yılı teorik bir eğitim olarak geçiyor. Son döneminde de bir staj uygulaması, daha doğrusu iş yeri eğitimi uygulaması oluyor. Bunun diğer programlardan farkı aslına bakarsanız bir ders içeriği şeklinde sunulması. Staj programı şeklinde, yani bir dönemlik alanda e, yalnızca bir ders olarak işleniyor bu. Başka bir teorik derse yer verilmiyor. İstihdam alanı olarak da oldukça geniş bir program. Genel olarak verilen dersler teorik ve uygulama olmak üzere iki şekilde ele alınıyor. Uygulama derslerinde silah kullanımı, V I P koruma, beden eğitimi ve fiziksel gelişim ve yakın savunma teknikleri bulunurken teorik derslerde hukukun temel kavramları, özel güvenlik hukuku gibi e, özel güvenlik öğrencilerinin de kendi haklarını bilmesiyle ilgili bir e, ders programı mevcut. Özellikle uygulama dersleriyle ilgili olarak beden eğitimi ve fiziksel gelişim, bunun yanında yakın savunma tekniklerinde özel bir alan gerekiyor uygulama dersleri için. Bunlar için Gençlik Spor Bakanlığı'nın tesislerinden faydalanıyoruz. Farklı bir alanda işliyoruz derslerimizi. Ön lisans programımız üç artı bir sistem şeklinde yürütülmekte. üç artı bir sistemi açıklamak gerekirse ön lisans eğitimi iki yıl, yani toplamda dört dönemden oluşuyor. Bu dört dönemin üç dönemi teorik bilgilerden oluşurken bir dönemi iş yeri eğitimi dediğimiz uygulamalı bir eğitimden oluşmakta. Staj eğitimini bu şekilde vermekteyiz. Öğrencilerimize Erasmus değişim programlarından faydalanmaları için dönem başında bir bilgilendirme yapıyoruz. Bu bilgilendirme ile ilgili olarak öğrenciler Erasmus sınavına girerek farklı ülkelerde eğitim alma şansını kazanıyorlar. bir ila üç ay arasında değişen bu eğitimler için okul tarafından bir hibe veriliyor. Ardından öğrenciler eğitim almak için yurt dışına çıkabiliyorlar. Gençlik Spor Bakanlığı ve Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan konferanslara öğrencilerimiz tarafından katılım sağlanmaktadır. Ayrıca bu kurumlarla işbirliği içindeyiz üniversite olarak. Özellikle altyapısı bulunmayan öğrenciler yakın savunma teknikleri derslerinde bazen zorlanabiliyorlar. Bunun bir önceki döneminde alınacak olan beden eğitimi ve fiziksel gelişim derslerinde fiziksel uygunluklarını tamamlayarak bir sonraki derse hazırlıyoruz. Liderlik, cesurluk gibi karakteristik özelliklere sahip öğrencilerin özel güvenlik programında daha başarılı olacaklarını düşünüyorum. İstihdam alanı oldukça geniş olan bu programı fiziksel olarak aktif olan öğrencilerin tercih etmesini tavsiye ediyorum. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi genç, dinamik ve alanında yetkin bir kadroya sahiptir. Ayrıca Bandırma, Kapıdağ Yarımadası'na yakın olmasıyla beraber sosyal aktivite anlamında da oldukça zengindir. Bu gibi imkanlardan dolayı gelmenizi tavsiye ediyorum. Üniversite sınavına girecek olan adaylara başarılar diliyorum.
Bandırma onyedi Eylül Üniversitesi Manyas Meslek Yüksekokulu Özel Güvenlik Programı'na hepinizi bekliyoruz.